Tarih dendiğinde akla genellikle eski medeniyetler, krallar, savaşlar ve önemli olaylar gelir. Ancak bu olayların kaydı tutulmamışsa, yani yazıya dökülmemişse, onları kesin olarak bilmek mümkün müdür? Bu sorunun cevabı, tarih ve yazı arasındaki sıkı bağlantıda yatıyor. Tarihçiler genellikle tarihi dönemleri yazının bulunuşuyla başlatır. Neden yazının ortaya çıkışı bu kadar belirleyici? Yazı, neden tarihsel kayıt tutma konusunda bu kadar önemli bir rol oynuyor? Ve yazının ortaya çıkışı, neden tarihin başlangıcı olarak kabul ediliyor? Tarihin kesin, net ve değişmez doğruları olabilir mi? Tarihçi tarafsız kalabilir mi? Gelin, bu soruların cevabını birlikte araştıralım. Ana akım tarih anlayışına göre tarih yazının bulunuşuyla başlar ve bu olay milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda Mezopotamya'da gerçekleşir. Daha öncesinde insanlar yüz binlerce yıl boyunca avcı toplayıcı olarak yaşamış, tarıma geçmiş ve ilk köyleri kurmuştur. Ancak yazılı belgelere sahip olmadığımız için bu dönem tarih öncesi olarak adlandırılır. Tarım toplumlarında mülkiyetin, vergi sistemlerinin ve bürokrasinin etkin şekilde işlemesi, bilgilerin saklanması ve iletilmesi ihtiyacını doğurmuş. Bu da yazının gelişmesini zorunlu hale getirmiştir. İlk yazı sistemleri, bugün bildiğimiz anlamda tarih yazmak veya hikayeler anlatmak için değil, bürokrasi ve ekonomi için geliştirildi. Sümerler, tapınak ekonomilerini yönetmek ve vergileri kaydetmek için kil tabletler üzerine çivi yazısını kullanmaya başladı. Bu sistem zamanla gelişerek daha karmaşık metinleri kaydedebilecek bir yapıya dönüştü. Ancak Mezopotamya, yazının geliştiği tek yer değildi. Mısır'da hiyeroglif, İndus Vadisi'nde bugün hala tam olarak çözülememiş yazı sistemleri, Çin'de ise kehanet yazısı geliştirildi. Her toplum, kendi ihtiyaçlarına uygun bir yazı sistemi oluşturdu ve zamanla bu sistemler, tarih yazımının temelini attı. Yazıyla olan ilişkimiz, kesinlikle net bir genellemeye izin vermiyor. Örneğin, antik yazı sistemleri birçok sebeple soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya da yazılabiliyordu. Buna ek olarak, yazının yokluğunda tarihsel bilgilerin nasıl aktarıldığı da önemli bir konudur. Bir toplumun yazısı olmadığında, tarihsel olaylar sözlü olarak nesilden nesile aktarılır. Ancak bu anlatılar zamanla değişir, unutulur ya da efsanelere dönüşür. Yazı, bilgiyi sabitleyen ve kuşaktan kuşağa aktaran bir araç olduğu için, tarih yazılı kaynaklarla başlar.
Örneğin antik Mezopotamya'da nehir kenarlarına ya da vadilere yerleşen insanlar su baskınları ve selleri çeşitli sıklıkta ve şiddette tecrübe ettiğinden tufan mitleri ortak bir motif olarak öne çıkar. Bu başka coğrafyalarda deprem, yangın, kuraklık olarak da görülür. Fakat nihayetinde nesilden nesile aktarılan gerçek ve tarihi hikaye bir efsaneye dönüşür. Yerel bir su baskını, evrensel bir yok oluş anlatısını insanların kolektif hafızasına ekleyebilir. Antik dönemden kalan anıtlar, arkeolojik buluntular bize tarih öncesi dönemler hakkında ipuçları verse de, kesin bilgiyi yazılı belgeler sağlar. Tüm bu sebepler nedeniyle genelde tarih, yazının bulunuşuyla başlar denir. Yazı, sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda insanlığın bilgiyi kaydetme ve aktarma biçimidir. Yazı olmadan tarih olur mu? Olur. Ancak kesin ve doğrulanabilir bir tarih yazılı kaynaklarla mümkündür. Yazı, insan zihni ve toplumsal yaşam üzerinde derin etkiler yaratmıştır. Psikolojik açıdan bakıldığında, yazı insan belleğini köklü şekilde dönüştürmüştür. Öncesinde bireyler ve toplumlar, bilgileri ve duyguları sözlü olarak aktarmak zorundayken yazı sayesinde bunlar dışsallaştırılarak kaydedilebilir hale gelmiştir. İnsanın doğayla olan ilişkisi de yerleşik yaşam ve yazı neticesinde değişerek benlik ve ego kavramları öne çıkmıştır. Edilgen ve doğayı taklide dayalı iletişim yerini mağrur yapan, gerçekleştiren insan ifadelerine bırakmıştır. Dahası yazı, hafızanın yükünü azaltarak analitik düşünme ve soyut kavramlar üzerinde yoğunlaşma imkanı tanımıştır. Böylelikle insanın zaman algısı da değişmiştir. Geçmiş artık belirsiz anlatılar değil, somut belgeler üzerinden yorumlanabilen bir olgu haline gelmiştir. Yuval Noah Harari, yazının bulunuşu ve tarihin gelişimi konusunda önemli gözlemler yapmış bir tarihçidir. Ona göre yazı, yalnızca bir iletişim aracı olmanın ötesinde, insan toplumlarının büyük ölçekli organizasyonlar kurmasını sağlayan temel bir teknolojidir. Harari'ye göre yazı, yalnızca bilgiyi kayıt altına almakla kalmamış, aynı zamanda insanların soyut kavramları sistematik hale getirmesine yardımcı olmuştur. Örneğin, yazıyla birlikte hukuk sistemleri ve dini öğretiler daha tutarlı hale gelmiş, böylece toplumlar arasında ortak norm ve kurallar gelişmiştir. Bu da yazının, insan topluluklarının ortak mitler, ideolojiler ve inançlar etrafında birleşmesine olanak tanımıştır.
Yazı ve tarih arasındaki ilişkiye geçmeden önce şunu da ifade etmek gerekir. Yazı, başlangıçta yalnızca seçkin bir azınlığın erişimine açık bir bilgi kaynağıydı. Krallar, rahipler ve bürokratlar yazıyı kullanarak gücü ellerinde tutmuş, geniş halk kitleleri ise çoğu zaman okuma yazma bilmediği için bu sistemlere dışarıdan bakmak zorunda kalmıştır. Ancak matbaanın bulunuşu ve modern eğitim sistemlerinin yaygınlaşmasıyla bu eşitsizlikler zamanla azalmış ve yazı daha demokratik bir bilgi kaynağına dönüşmüştür. Günümüzde ise dijitalleşme ile yazı, herkesin erişebileceği bir hale gelmiştir. Tarih denildiğinde aklımıza genellikle geçmişte yaşanmış olaylar gelir. Birçoğumuz, tarihin olan bitenin kaydı olduğunu düşünürüz. Ancak ünlü tarihçi Edward Hallett Carr, Tarih Nedir adlı eserinde bunun pek de doğru olmadığını söylüyor. Ona göre tarih, sadece geçmişin bir aynası değildir. Tarih, tarihçilerin seçimleri, yorumları ve toplumun bugünkü bakış açısı tarafından şekillenen bir anlatıdır. Peki, tarih gerçekten Sümer'de ve yazıyla mı başlar? Bu soruya yanıt vermeden önce, tarihin doğasını anlamamız gerekiyor. Carr'ın görüşlerinden yola çıkarak tarih dediğimiz şeyin ne olduğunu, nasıl yazıldığını ve tarihçinin rolünü değerlendirelim. Carr, tarihin geçmişte olup biten her şey olmadığını söyler. Ona göre tarih, tarihçinin seçtiği ve anlamlandırdığı olaylardan oluşur. Bir savaşın, bir buluşun ya da bir hükümdarın hayatının tarih sayılması için, tarihçilerin onu kayda değer görmesi gerekir. Örneğin, Sümer'de ilk yazılı belgeler bulunduğu için, genellikle tarihin yazıyla başladığı söylenir. Ancak bu, tarihçilerin yaptığı bir seçimdir. Eğer tarih yazıyla başlıyorsa, yazısı olmayan toplumlar, tarihin parçası değil midir? Carr, burada tarihin nesnel ve evrensel bir gerçeklik değil, tarihçilerin inşa ettiği bir anlatı olduğunu hatırlatır. Bir olayın tarihi olabilmesi için sadece gerçekleşmiş olması yetmez. Ona bir anlam yüklenmesi gerekir. İşte tam da burada tarihin göreceliliği devreye girer. Carr'a göre tarih, geçmiş ile şimdi arasındaki kesintisiz bir diyalogtur. Yani, tarih her zaman bugünün bakış açısından yazılır. Örneğin, on dokuzuncu yüzyıldaki tarihçiler genellikle kralların ve savaşların tarihini yazarken, günümüzde sosyal tarihçiler halkın günlük yaşamına ve kültürel dönüşümlere daha fazla odaklanıyor. Yani tarih, içinde bulunduğumuz dönemin değerleri ve ilgileri doğrultusunda şekillenir.
on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı tarihçiler, Sümerleri büyük uygarlıkların başlangıcı olarak gördüler. Oysa günümüzde Sümer'in yanı sıra Mezopotamya'nın diğer kültürlerinin de en az onun kadar önemli olduğu kabul ediliyor. Bu durum, tarihin mutlak değil, değişen bir perspektif olduğunu gösterir. Carr, tarihin objektif bir bilim olmadığını söyler. Çünkü tarihçilerin geçmişi anlatırken tarafsız olmaları imkansızdır. Her tarihçi, belirli bir dünya görüşüne, ideolojik arka plana ve kişisel bakış açısına sahiptir. Diyelim ki Sümerlerin tarihi hakkında bir kitap yazıyorsunuz. Seçtiğiniz kaynaklar, vurguladığınız olaylar ve yaptığınız yorumlar tamamen tarafsız olabilir mi? Carr'a göre yanıt, hayır olamaz. Çünkü her tarihçi, elindeki bilgileri yorumlarken kendi yaşadığı toplumun ve dönemin etkisi altındadır. Örneğin bir tarihçi, Sümerleri medeniyetin beşiği olarak tanımlarken başka bir tarihçi, Sümerlerin tarıma dayalı toplum yapısının sosyal eşitsizlikleri doğurduğunu vurgulayabilir. İkisi de aynı olgulara bakıyor olabilir ama yorumları farklı olacaktır. Tıpkı bugün ve şimdi gerçekleşen olaylarda olduğu gibi. Tarih yalnızca tarihçilerin anlatılarından ibaret değildir. Toplum da tarihi şekillendirir. Carr, tarihin tek bir doğrusu olmadığını, çünkü toplumların geçmişe dair algılarının sürekli değiştiğini vurgular. Örneğin, Osmanlı tarihi üzerine bin dokuz yüz ellilerde yazılmış bir kitap ile günümüzde yazılan bir kitabı kıyasladığınızda, olayların ele alınış biçiminin farklı olduğunu görebilirsiniz. Çünkü tarih sadece geçmişi değil, bugünü de yansıtır. Sümerlerin tarihi de toplumların değişen değerlerine göre farklı anlamlar kazanabilir. Onları ilk büyük uygarlık olarak mı görmeliyiz? Yoksa doğa ile iç içe bir toplumun örneği olarak mı? Cevap, bizim bugünkü bakış açımıza bağlıdır. Eğer tarihi, yazılı belgelerle başlayan bir süreç olarak kabul edersek evet, tarih Sümer'de başlar. Ama tarihin ne olduğu tarihçilerin seçimlerine bağlıdır. Eğer tarih sadece yazılı belgelerden ibaret olsaydı, yazısı olmayan toplumlar tarihsiz mi olurdu? Bu yüzden tarih, tek bir kesin doğrusu olmayan, sürekli değişen ve yeniden yorumlanan bir alandır. Tarih geçmişin aynası değil, bugünün merceğinden şekillenen bir anlatıdır. Sonuç olarak, tarih Sümer'de ve yazıyla mı başlar? Belki evet, belki de hayır.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İnsanlık bin bir'e abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.